Balığı kızarttığınız zaman vitaminin azaldığını biliyor muydunuz? Ben hani kendimi bildim bileli olabildiğince sürekli Muhammed balıma balığı fırına sürerim. Yani ona bir tane bile dahi pişirsem fırında pişiriyorum. Şimdi balığın tarifine gelelim. Birazcık zeytinyağı, birazcık kekik, birazcık pul biber, tuz.
Ondan biber mi yap?
Evet aşkım.
Ben ne yapıyor?
Ve sarımsak. İki diş sarımsak rendeliyoruz.
Onda onda ne yapıyordun?
Rendelediğimiz zaman daha güzel tadını veriyor, kokusunu veriyor.
Ben onda ne yapıyordun? Ay ben onda ne yap?
Balık yapıyorum anne. Ve birazcık karabiber. Defne yaprağını da ekliyoruz.
Kamera.
Defne yaprağı balığın sası kokumasını gideriyor.
Hani elini niye vurdun?
Bunu bir güzel karıştırıyoruz. Yıkadığımız, temizlediğimiz balıkları sosun içine koyup bunu bir güzel harmanlıyoruz.
Yıkamayacağım. Yıkamayacağım. Yıkamayacağım ben.
Harmanladıktan sonra ağzını streç filmle kapatıyorum.
Sana dedim yıkamayacağım. Sana dedim yıkamayacağım.
Daha sonra <laughs> bunu dolapta bir 5 saat falan dinlendirdim.
Sana dedim. Bak sana dedim ama.
Altına da patates, onun üstüne soğan, daha sonra balıklarımı dizdim üstüne.
Sana dedim. Sana dedim yıkamayacağım yani dedim.
Bunlar bir güzel harmanlandı. Balıklarımı koydum. Kabım küçük olduğu için patatesleri de soslayamadım. Eğer kabım büyük olsaydı balıkla birlikte soslayacaktım. Ama bu şekilde de çok lezzetli olmuştu. Böyle bu da pişmiş hali.
Amına koduma.